Çok güzeller. Baksana, süper. Kocaman
Uzun bak bu değil mi?
O beyaz sana beyaz bak.
Olmadı benim.
Ondan o.
Olmadı hiç.
Baksana bunlara.
Bir şeyler evvel yedi.
Kocaman.
Maşallah maşallah.
Domatesi lazım mı şundan? Bak şey gibi.
Ne güzel. Çeksin Emre bana.
Çekiyorum bakalım. Hadi başlayalım videoya.
Küçük domatesi çek.
Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün yine kabakların, karpuzların olduğu çukurdayız. Ayşe ablanın bahçesindeyiz. Gene buraya geldik. Karpuzları topluyormuş Ayşe abla. Yardıma geldik ona Ayşe abla. Karpuzların hepsini topladın mı yoksa Ayşe abla? Bize koymadın mı?
Yok, karpuz marpuz yok.
Allah bana karpuz vermiyormuş Ayşe abla anne. Gül abla sen de geldin buraya.
Yapmayalım der sana.
Evet.
<laughs> Bahçe kocaman değil mi burası?
Sizin sayenizde çok güzel şeyler görüyorum.
<laughs> Evet, gezdik.
Çekti mi?
Kabağı çektim, git bakalım anne yanına seni çekeyim.
Baksana, kocaman var.
Aynen.
Değmesin
Göster maşallah. Ayşe ablanın kabakları. Annem geçen videoyu gördü. Videoyu gördükten sonra ben de gideceğim oraya dedi. Şuna bak. Ay maşallah. Baksana şuna.
Evet ya.
Nasıl büyümüş değil mi?
Evet ya.
Gartalmış.
He he, kartalmış. Artık ama anne yaprakları şey yeşil daha.
Tabağı yeşil.
Şu tarafları doğru dolu dolu maşallah. Ayşe abla kilosunu kaçtan veriyorsun karpuzun kavunun? Soruyorlar şimdi satıyorlar mı köy karpuzun diye.
20 lira kilosu.
20 lira mı? İyi. 20 liraya alsınlar. 20 liraymış arkadaşlar kavunun, karpuzun ikisi de aynı mı?
İkisi de aynısı.
Kavun da karpuz da. <laughs> 20 liraymış kilosu. Bu Ayşe abla sen de yani çok mu dedin? Aynen biraz çok dedin herhalde.
Bir şey mi var?
Doğru bak şurada kuzular yatıyor. İnan ki halam olsaydı. Halam olsaydı Fedime halam kuzular yatıyor derdi Ayşe abla. Şunlara bak şurada. Anam bütün dolu dolu. Allah vermiş. Bak şuralarda yatıyorlar. Şunlar da eğrelti. Yok eğrelti ne deniyordu ona ya? Eğrelti değil. Yanlış bilgi. Kusura bakmayın. Anne şu neydi? Eğrelti neydi şunlar? Heh beydire beydire. Şunlar beydireymiş. Eğrelti farklı oluyordu. Aklıma o nereden geldiyse beydireymiş. Süpürge yapılıyor bunlardan. Öyle şeyler yapılıyor işte. Burası da bamyalar. Bamyalar artık gitmiş. Şunlara bak. Kedi de bak bak kediye bak. Şurada şurada fare arıyor herhalde burada. Hey. <laughs> Geziyor burada kedi.
Şey mi yeşil mi?
Bak bir şey buldu orada. Dolaşsın.
Emre bamyalar döküyor baksana.
Evet bamyalar kartalmış değil mi Gül yenge?
Yok, üzerlerindekiler güzel.
Ha yeni dökenler var evet doğru.
Evet, yeni dökenler çok güzel.
Bak şunlar yeni yeni döküyor.
Evet.
Evet.
Yani bunlar toplanabilir.
Yani topla aşağıda bamyayı kaçtan sattın bu sene?
Bamya 8'den 100.
80'den 100 arası gitmiş bamya.
Böyle. Çok tazecik.
Evet. Evet taze taze.
Evet.
Domatesleri de toplamamış. Anne ne yapıyorsun?
Salatalık.
Onlar olmuş, yaşlanmış.
Acıdır onu sulan.
Acı o, yenmez ki.
Bucuğumuz sattı belli.
Bak bunlar da böyle kabak, karpuz. Hadi gelin karpuzları toplayalım. Şu tarafa doğru gidelim.
Bu yıl kabak pahalı Ayşe.
Bilmiyorum, çayda yok.
Kabak pahalı o. Benim de bu sene
Eyvah. Ayşe abla gitti bamya. Tüh, kırdım.
Parasını, parası.
Eyvah.
Parası.
Parası. Ayşe abla şurada bak bir tane varmış. Zaten bu dökmez artık ya.
Bir kilo bamya gel ondan.
Eyvah, gitti bamyası. Tüh.
Kız cıvık acılı diyor.
Ne yaptım ben böyle be?
Seviyorum. İnşallah çürük değildir.
Neyse.
Şurada şeyde var.
Sararmış.
Şunu toplayayım bakalım.
Sararmış.
Al Ayşe abla bunu.
Bak bamya çok güzel.
Acı olmayınca ben
Evet.
Yenir.
çekirdekten seviyorum.
Ne oldu anne, ne topladın? <laughs> Salatalık mı topluyorum? Şu domateslere bakın. Hepsi yanlık inan ki. Çürümüşler şurada karpuzlar. Eyvah Ayşe abla bak.
Eyvah.
Geçen şu karpuzu bana vermedin, çürümüş burada.
Emre şunu çektin mi? Emre.
Ne anne? He he, çektim. Ne kadar çok değil mi? Küçük domateslere bakın.
Güzel ya.
Ana maşallah. Ayşe abla.
Bunlar bir de tatlı oluyorlar.
He, kabak.
Hı hı, ne güzeller. Bunlar kendisi mi bitiyor burada?
Bunlar kendi bitiyorlar.
Benim köylü başkaları girdiyse
Kolleye.
Heh.
o bahçede bereket kalmaz.
Evet.
Aynen, doğru söylüyorsun.
Başkaları toplayınca bahçenin bereketi kaçıyor Ayşe abla. O yüzden ben de bunu kopardım. Al sen de bunu al.
Toplamadım.
<laughs> Yani senin yanında kopardık.
Ama onun yanına kopardım.
Gizli saklı koparmadık.
Kimse yok Değil, kimse yok hani girdi
Gizli koparınca mı olmaz?
Gizli koparınca bahçenin bereketi kaçıyormuş.
Uğru gidiyor değil mi? Evet.
O bahçede bir şey olmuyor.
Güya öyleymiş değil mi anne?
Aha. Ucu şeyler
Git önüne bak. Git önüne bak.
Şu karpuzlara bakalım.
Karpuza bak işte burada, bak otun içinde.
Bak otun içinde kalmış karpuzlar.
Aynen ya, baksana.
Ayşe.
Hı hı.
Yaşlandı mı ama?
Ne o?
Sakız kapanıyor.
Domatesleri yiyorum ben de bir taraftan yıkamadan.
Yaşlanmasın, güzel dursun.
Emre bak.
Her yerde var maşallah değil mi?
Hı hı.
Otların arasında şunlara bak şöyle.
Çok güzeller.
Sen düşünüyor musun?
Evet ya.
Hakikaten bana mantarını.
Kavuna bak.
Yaşlandı mı?
Kavunlara bak.
Hı hı. Şunlara baksana dolu.
Çok güzel değil mi?
Evet.
Acaba bu kavunlar kelek mi ki?
Yok değil, ben geçen geldim yedim.
Gerçekten.
He he, tadı güzeldi.
Hmm.
Şu kara karpuz.
Ayağındaki güzeldi şu.
Evet o güzel. Bunlar da kara karpuz.
He. Bunların tadı olur mu?
Dikmeleri böyle. Neyin?
Bunların.
Oluyor. Bizimkiler hep öyle küçücüktü.
Küçük baksana.
Oluyor oluyor, tadı olmaz mı? Bak o kurumuş mesela.
Hmm.
Onu alalım mı?
Al.
Heh, toplayalım şunları.
Kurumuş.
Sapı kurumuş.
Evet.
Aldık bakalım bunlarla ben gene milkshake mi yapsam ki? Ayşe abladan alayım parayla. Bunu 5 liradan verir herhalde ufak. Ayşe abla buna kaç para diyorsun?
O.
He?
O karpuz kocaman, ona gücüm yetmez.
Gücüm yetmez mi? Anam şeytan arabasına bak, doldurmuş inan ki el arabasına.
Kavunlar, karpuzlar. Şunlar bak çürüyor Ayşe abla, bunları bekletme.
Bekle.
Bak gidiyor.
Kediye bak, o da <laughs> geliyor şehrin arabasına. Allah'ım yarabbim.
Çok güzeller.
He he. Şundan bayağı büyük değil mi? Aynen. İyiler.
Acaba iyi mi ki içi?
Güzeldir güzel. Anne sen ne topladın?
Kabak bağı mantarı yapacağım.
Kabak bağı mı?
Yoğurtlu gelen.
E sanki senin yok gibi. Sen ta buradan kabak mancarı.
Lan yeniyormuş bunlar, ben yoğurtlu gelen sarımsaklı gelen yapacağım.
Allah Allah. Ayşe abla verecek mi bakalım?
Yemer sağlı.
<laughs> İşte.
Oo, elime batıyor. Nasıl topluyorsun
Kabak bağı toplayalım annem gel. Şunlar da kara kabak. Kara kabakmış bunlar.
Baklarından değil ama gene de
Ayşe abla toplaya baksana. İnan ki.
de batıyor.
Şunu da yiyelim bakayım.
Hay maşallah maşallah maşallah. Ayşe abla ben bunları sana satıvereyim. İnan ki Toki'de satarım sana ben bunları. Şuna bak. Kaç para diyordum? 20 lira çok para ama Ayşe abla.
İyi, elime batıyor.
Şu telefonu
<laughs> Şunu alalım.
Senin batmıyor mu?
Böyle bunlarda kavun karpuzlar çok. Kıyamet gibi. Şuralarda bir şey var mı bakalım. Kara kavunlar, aman kara kabaklar var. Söyleyemedim de. Şuralarda yığılı.
Biz de
Böyle kavunlar, karpuzlar artık zamanları gitmiş. Kuruyorlar gibi sanki. Ayşe abla bak bu da patlamış çatlaya. Bu kavun.
Aa, o da bozuluyor.
He, bu da bozuluyor, altı gitmiş.
Evet.
Evet.
Görüyorsun da Emre.
Yani ben görmem mi? <laughs> Gül abla yeter ki yeme içme olsun bize. <laughs> Ayşe abla yaparken gene yardıma geliriz biz sana. Bunların parası neyse veririz Ayşe abla, ne yapalım ya. Uğraşıyorsun o kadar. Yazık günah.
Bunların ikisini alalım.
Hangilerini? He tamam. Kesilir onlar.
Ama yiyoruz işte ya.
Şu kavuna bakalım. Bu da mı çürüyene? İnan ki bu da...
Sapları yeşil gelen de onlara dokunma.
Ha onların sapları yeşil. Ama arkadaşlar bunlar gidici. Sapı yeşil ama bu da gidici. Bu da çürüyor. Bak şurası şey olmuş. Bu ne? Bunların sapı yeşil.
Kapat kılan telefonu.
Heh. Sakız kabaklarını, karpuzları, kavunları topladık işte böyle. Annem de kabak bağını topladı. Ben onu taşı veririm Ayşe abla el arabasına. Hı hı. Neyi?
Bunu keseceğiz.
Heh, bakalım keselim.
Şöyle vur bakalım nasıl çıkacak.
Bakalım.
Tanta diye. Bıçağı
Tanta ne diyor ama içi boş gibi Ayşe abla bunun.
Emin misin?
Ya bak sünger gibi.
Hayır.
İyi iyi.
İyi mi?
İyi iyi.
Al.
Bence iyi.
<laughs> Hadi bakalım deneyelim.
Hadi.
Gidelim şöyle keselim.
Buralarda çeşme var mı? Üstünü bir yıkay.
Ha ha, şurada ileride var. Gül abla orada ileride var.
Tamam. Tamam. Ben yıkayayım ver.
Ha? Ha kabuğunu aman karpuzu mu?
Ben yıkayayım. Hı hı.
Ha tamam.
Ay gitmiş.
<clears throat> Kedi de bizimle beraber geziyor sokaklarda. Şuna bak. <laughs>
Bunlar niye çürüdü?
He? Topladı annem bir dünya.
Salatalığını aldın mı?
Aldım.
Gorma annem bir şeyini.
Bir şeyini görme anne.
İnan ki. Bak misirleri falan toplamış Ayşe abla. Kaşalı. Ha. Bir neydi Ayşe abla bu? Beydire de kurumuş. Burada bak kurutmuş. Bundan saç şey yapıyorlar işte böyle.
Kulübeden çek. Kulübeden çekti mi?
Saç süpürgesi. He he. Yok çekmedim onları.
Kulübeden çekti mi?
Gül biberleri nerede? Şurada. He. Bunlar gül biberi işte. Bizim evin önündekiler de böyle büyük büyük olmaları lazımdı ama büyümemişler. Bu şekilde oluyor arkadaşlar bu gül biberleri. Böyle 3 tane başı var şuralarda. Bunun böyle menemeni, sosu,
Ey Emre.
turşusu oluyor.
Kadın bak.
Ne kadar mı? <laughs> Gül abla oh ne güzel olmuş mis gibi.
<laughs> Baksana çok güzel oldu.
Hadi keselim onu biz yiyelim.
<laughs> Evet, nerede keseceğiz?
<laughs> Şurada koltuğun üstünde keseriz. Keserken de videoya çekerim ben onu.
Tamam.
He he. Şunlara baksana ne güzel olmuş bunlar.
Evet ya.
Kıpkırmızı olmuş.
Onlardan turşu yapıyorlar. Çok güzel oluyor.
He he ama bunlar tohumluk olmuş artık kızarmış.
Evet.
Acı biber olur. Pul biber olur.
Şuraya götüreyim.
Emre baksana çok güzel oldu bu.
Ben arabayı ver, koymayalım oğlum.
Evet eline sağlık Gül abla.
Toplayayım mı? Yok ben.
Yok yok Ayşe abla. Yok yok sağ ol, aldık biz dün 25'e.
Nerede keseceğiz bunu?
Burada.
Ya işte koy ver oğlum.
He?
Koltuğun üstüne olmaz.
Koy ver öyle.
Islanır.
Tamam koyalım hadi arabaya. Aldık Ayşe abladan.
Hadi biz gidiyoruz.
Nereye Ayşe abla?
Bir taksi var mı?
Eve mi çıkıyorsunuz?
Geri gidiyor.
Eyvah. Kedi girdi eve. Tüh.
Hadi eve giriyormuş. Gel Emre.
Eyvah geliriz tamam bakalım. Şunları koyalım biz. <laughs> Hava teyze de burada. Bize balkondan gözetle ya. <laughs> Hasta mısın Hava teyze?
Diyordum ben de rahatsızdım da. Mamiye bile takladım da.
He.
Rahatsızım. Eve çık, eve çık.
Gelecekmişiz. Eve çıkın diyor Ayşe abla. Bakalım bir bardak çayını içelim gelmişken.
Emre ya.
Şöyle bunlara bakın.
Teyzenin oraya gidemeyeceğiz aldı.
Teyzemin oraya başka zaman geliriz anne ya. Şimdi ben de işe gideceğim ya gece. Ya da uğrarız 5 dakika bakalım. Kapıdan doğru ne yapıyormuş ne ediyormuş sorarız. Burası da böyle çukurda bir yer işte arkadaşlar. Gökçebey'in bir köyü. Şöyle ne güzel mevkisi. Şurada odunlar dolu bütün. Bakın. Hadi biz eve çıkalım. Karpuzu keselim yiyelim.
Hadi bakalım kavunumuzu da keselim. Bir de kavunun tadına bakalım. Kavun, karpuz bugün ne geldiyse buraya her şey var. Her zaman geldiğimizde böyle burada bolluk bereket. Allah vermiş maşallah. Ama bıçak sağlam değil gibi sanki ama. <laughs> Gene de kesiyor öyle böyle. Bakalım bunu şöyle keseceğim bu sefer.
Para ister o bıçak kesmezsen.
Para mı ister? Makas parası. Eyvah Ayşe abla. Şöyle şuraya. Şunu şey yapalım. Nerede kamera nasıl görecek? Tersime geldi ama. Hı. He. Şöyle. Kavun da güzel mis gibi kokuyor inan ki. Heh. Şöyle şunu da şöyle kesiverem ya.
Bu zaten kabuklu soyuşuna hayrayım ben senin.
Allah Allah. <laughs> Ama
Her kimse dilim dilim keser de kabuğunu alır ya.
ha, aynen ama olmadı bu da işte. Keşke baştan kesmeseydim. Biraz yamuk oldu.
Olsun.
Yani böyle kesmesi daha kolay oluyor Gül abla.
İşte ben ilk defa karşılaşıyorum ya.
He. Hem böyle kabuğu ince olmuş oluyor. Armut gibi soyuyorsun işte böyle. <laughs> Bu olmadı. Soyma işlemimiz gerçekleşmedi ama gene de öyle böyle soyduk. Tamam bakalım. Bir de bunun tadına bakalım. Hadi bismillah. Şöyle biraz büyük olsun bu. İnce ince yapalım. Herkese dilim dilim yetsin. Ayşe abla çok yiyorsunuz diye kavga eder bizle. Kavga etmesin. Kavunun tadına bakalım bakalım. Bir de buna bakalım. Bismillah.
Ayşe abla hiçbir şey demez. O bal gibi.
Demez demez Ayşe abla. Ayşe abla bir şey dese buraya gelip kendi evimiz gibi bir iş yapabilir miyiz?
Aynen.
Kendi evimiz gibi kavunumuzu karpuzumuzu kestik. Ne bolluk ve ne bereket. Şuna bak maşallah. Allah razı olsun Ayşe abladan sağ olsun. Allah eksik etmesin başımızdan.
Amin.
Kavunun tadı da çok güzel. Mükemmel. %100 Ayşe abla eline koluna sağlık. Allah sağlık sıhhat versin sana. Çok sağ ol. Ondan sonra inşallah seneye de yemek nasip olur. Bu sene yedik. Allah seneye de erdirsin inşallah. Bakalım videonun devamı biraz sonra.
Tabağa koymadın Emre.
Ha pardon. Tabağa koyalım hemen. Gül abla seni kıracağımı ben var ya. Hiç öyle şey olur mu? Kırar mıyım seni? Heh, şöyle.
Allah razı olsun. Sağ olasın.
Şunu bir de şunu da kes.
Tamam. Ayşe abla bu daha bitmedi ki. Yarısını kestim ben bunun. Tamam. Yeter bu. Yeter değil mi?
Hı hı, yeterli.
Heh, yeter. Tamam bakalım. Hadi bismillah.
Evet, eve geldik bakalım. Şu karpuzu bir keselim. Ayşe abla, bıçağın var mı? Şu bıçakla mı keseceğiz?
Kesin.
Bu kesiyor mu? Heh. Hadi bismillah bakalım. Ya Allah, bismillah.
Kesmezse kesme parası alırız.
He? Allah çatladı Ayşe abla, şuna bak.
Kesme parası.
Nasıl oldu? <laughs>
O zaman güzeldir.
Evet, hay maşallah, şuna baksana. Nasıl oldu?
Atınca güzel oluyor karpuzlar.
Atıyor atıyor aynen. Attı. Heh. Şöyle şuradan doğru soyuverem. Yarısını böyle yapalım. Kırmızı ama değil mi? Güzel. Karpuz güzel çıkmış. Ama Ayşe abla neredeyse çürüyecekmiş sanki. O aşağıda seçtiğimiz karpuz bu arkadaşlar. Yıkadık ettik. Soyacağız şimdi. Soyuyoruz bakalım nasıl çıkacak. Şunları şuna koyalım. He. Şöyle. Hop. Şuna baksana. Hay maşallah.
Çok güzelmiş.
He, çok güzel.
Gerçekten.
Şöyle şuraya koyalım şunu. Ama bak neredeyse gidiyormuş sanki değil mi? Pamukçu olmuş. Pamuk pamuk.
Evet.
Neredeyse gidiyormuş. Şunları da şöyle soyalım. He. Şöyle dilimleyiverelim ya.
Emre süpersin ya.
Öyle mi? <laughs> Yapabiliyoruz değil mi?
Gerçekten. Evet, harika.
Tamam. Dilimlerimizi de yaptık. Şu tabaklara koyalım. Hadi bakalım. Bismillah. Nasıl olacak? Oh mis gibi inan ki. Heh. Güzel oldu. Ayşe abla, tadına bakıyorum.
Bak.
Bakalım. Bismillah. Ne yaparsan yap kendi bahçende olacak. Kendi bahçenin organik organik meyvesini, sebzesini yiyeceksin.
Nasıl Emre, beğendin mi?
Mis gibi olmuş. Çok tatlı. Mükemmel. Bakalım biz bunu masaya götürelim Gül abla. Masada yiyelim hep beraber.
Yok dur sonra bak.
Tamam, sonra da yemek mi yiyeceğiz Ayşe abla?
Evet.
<laughs> Çay mı hazırladın bize? Ayşe abla bize çay hazırlamış. Madem çaydan sonra, yemekten sonra karpuzumuzu yiyelim. Videomuzu da artık burada sonlandırır mıyız, sonlandırmaz mıyız bilmiyorum. Eğer videoyu sonlandırırsak bizi izlemeyi unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz. İnşallah güzel çekimler yapmışızdır. Bugün de böyle Ayşe abla da sıradan bir günümüz geçti. Çok şükürler olsun. Haydi herkese hayırlı akşamlar.
Yok dur sade salata yap.